İsmim Ahmet Sacid Sümer, Medipol Üniversitesi'nde araştırma görevlisiyim. Aynı zamanda doktor öğrencisiyim. Çalışma alanımda 5G ve 6G haberleşme teknolojileri. Bugün de size internetin evriminden Endüstri 4.0 olan yolculuğu anlatacağım ve bunun ana yapı taşlarından olan nesnelerin internetinden bahsedeceğim. Önceden ticaret İpek Yolu üzerinden yapılırdı. İpek Yolu'nda sadece malların ticareti değil, aynı zamanda kültürel etkileşimin yolları olduğunu da söyleyebiliriz. Buradan batıya aktarılan kağıt sayesinde aydınlanma çağı başlamıştır. Eskiden ticaret takas usulü yapılırdı ve tüccarlar bazen aylarca, bazen de yıllarca çıkacak olan yolculuklara çıkarlardı. Ve burada bazı çok sert hava koşullarıyla mücadele ederlerdi, çok masraf yaparlardı ve aynı zamanda ölüm risklerini de göze alırlardı. Fakat dönem değişti, yeni yollar, yeni ticaret biçimleri ortaya çıktı. Peki bu büyük dönüşümü gerçekleştiren şey neydi insanlık çağının başlangıcından itibaren? Sanayi devrimi. Peki sanayi devrimi neyi değiştirdi? Ticareti, finansal sistemi, ekonomiyi doğrudan toplumsal ve kültürel hayatı da dolaylı bir şekilde değiştirdi. 18. yüzyılın ortalarına başlayan bu süreç, teknolojik ilerlemelerle üretim süreçlerinde büyük değişimler başlattı. Bugüne kadar olan dönemleri toplamda 4 farklı döneme ayırabiliriz. Bunlar Endüstri 1.0'dan Endüstri 4.0'a olarak isimlendiriliyor. Endüstri 1.0 kısaca buhar gücünün bulunmasıyla başlıyor. James Watt'ın buhar makinesini bulmasıyla artık insan gücüne olan üretime ihtiyaç azalıyor ve makineler hayatımıza girmeye başlıyor. Endüstri 2.0'da ise elektriğin işin içine dahil olmasıyla artık seri üretime geçiliyor ve gece ampullerinin de bulunmasıyla beraber fabrikalar geceleri de çalışabilmeye başlıyor. Endüstri 3.0 ise internetin ve bilgisayarların da bu üretim alanına entegre edilmesiyle devam ediyor. Artık otomasyon süreci başlamış oluyor. Ve ilk kez Almanya'daki 2011 yılında Hannover Fuarı'nda Endüstri 4.0 kavramı ortaya atılıyor. Burada artık siber fiziksel sistemler dediğimiz sistemler işin içerisine giriyor ve karanlık fabrikalar dönemi başlıyor. Philip Dick aslında 1955 yılında bu kavramı ortaya atmıştı. Bir savaştan sonra insanlar üretimi tamamen makinalara veriyordu ve karanlık fabrikalar olarak üretim gerçekleştiriliyordu. Ve gerçekten de Endüstri 4.0 ile bu senaryo gerçek oldu. Peki karanlık fabrika derken neyi kastediyoruz? Biz bir şeyleri görmek için ışığa ihtiyaç duyuyoruz belki ama makineler ihtiyaç duymuyor. Yani bir insana, bir fabrikaya bir insanın hiç girmeden de çalışabileceği durumları gösteren bir terim karanlık fabrikalar.
Bu üretimin yeni yüzü de IoT dediğimiz, İngilizcesi Internet of Things olan, tam çevirisi şeylerin interneti. Fakat şey demek biraz garip durduğundan dolayı Türkçe'ye nesnelerin interneti olarak çevrilmiştir. Ve bilgisayar teknolojisiyle gelen otomasyonla ve aynı zamanda yapay zeka ile beraber üretimin yüzü tamamıyla değişti. IoT ile beraber artık algılama ve haberleşme işlemleri gerçekleştirilirken yapay zeka ile de bu işin kontrolü sağlanıyor. Peki IoT nedir? Kullanıcılar veya çevreden veri toplayıp bunları değiş tokuş yapabilen ve internete bağlı cihazlardan oluşan bir sistemdir. IoT ile beraber her şeyi takip edebiliyoruz. Bu öğrendiklerimizi analiz edebiliyoruz. Gerekirse iyileştirmeler yapabiliyoruz ve bunları insan müdahalesi olmadan gerçekleştirebiliyoruz. Şimdi bir araştırmadan bahsetmek istiyorum. 10 yıl önce Asya'da yapılan bir araştırmaya göre Facebook kullanıcı sayısı internet kullanıcı sayısından fazlaydı. Bayağı aslında garip bir sonuç değil mi? Çünkü hepimiz biliyoruz ki burada Facebook'a bağlanmak için internete ihtiyacımız var. Ama onlar için internet sadece Facebook'tan ibaretti. Facebook dışında kalan her şey internet dışı sayılıyordu. Ve gerçekten de teknolojik hayatta bu tarz durumlar çoktur. Her yanımızı saran teknolojileri bazen farkına varamıyoruz. Ve bunların en büyük örneklerinden biri de nesnelerin interneti. Şimdi de internetin doğuşuna inceleyelim birazcık. Soğuk Savaş döneminde iki kutbun da en büyük korkusu ani bir nükleer saldırıydı. Bu tehdit savunma sistemlerinde olan yatırımları arttırdı. Ve Amerika'da Savunma İleri Araştırma Projeleri Ajansı DARPA'ya çok büyük yatırımlar yapıldı. Buradaki amaç şuydu: Pentagon'a ani bir saldırı durumunda iletişim çökerse bizim harici bir iletişime ihtiyacımız var. Bunu nasıl sağlayabiliriz? Bu sayede internetin ilk temelleri atılmış oldu. Yani bugün milyarlarca insanı ve trilyonlarca dolarlık ekonomiyi taşıyan internet aslında ne bizim eğlencemiz için, ne e-ticaret için, ne de sosyal medya ağları için başlatıldı, kuruldu, bulundu. Askeri ihtiyaçlarla doldu ve sivilleşerek bugünkü haline geldi. Burada ilk web sayfasını görüyoruz. Web 1.0 olarak adlandırılan bu dönemde bu internetin bazı insanlara ait olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü sadece geliştiriciler tarafından oluşturulabiliyor, kullanıcılar tarafından sadece okunabiliyordu. Facebook'un kuruluşuyla beraber artık insanların interneti kavramı ortaya çıktı. Tüm insanlar internete katkı sağlayabiliyor ve bunları değiştirebilir bir hale geldi. Web 2.0'ın ilerleyen dönemlerinde de artık bizim şey dediğimiz nesneler de internete bağlanabilir hale geldi. Artık ama Web 3.0 dönemine girdik. Bu döneminde yeni bir isim var. Her şeyin interneti denilen bir dönem. Sadece nesnelerle kısıtlanmayıp her şeyin internete bağlanacağı bir döneme girmiş olduk. Bu Web 3.0 bazen anlamsal web olarak da anılıyor. Çünkü bilgiyi daha anlamlı bir şekilde kullanma fikrine dayanıyor. Nasıl oluyor? Yani önceden sadece bizim telefonumuzdan aldığı bilgiyi direkt karşımıza çıkartırken şimdi bu bilgileri işleyip yapay zeka ile karşımıza daha anlamlı, mesela bu videoyu da izlemek ister misiniz gibi şeyler bu teknolojiyle beraber hayatımıza geldi, yapay zekayla.
Şimdi IoT teknolojilerine basit bir örnek verelim. Hepimizin kullandığı navigasyon uygulamaları. Biz sadece bunu belki uydulardan aldığımız sinyallerle yaptığımızı düşünüyoruz ama işin içerisinde farklı etkenler de var. Bunlardan bazıları dijital harita verileri ve canlı verilerle en iyi rotayı seçme seçenekleri. Bu en iyi rotalar neyle seçiliyor? Bizim telefonumuzdan alınan verilerle, yollardaki kamera verileriyle, yollardaki sensörlerle ve ayrıca uydu sinyalleriyle. Buradaki kritik nokta şu, hepimiz veriyi anonim şekilde paylaşarak sistemi bekliyoruz. IoT'nin de görünmez ama en yaygın kullanım şekli bu. Biz farkında olmadan bizim bilgilerimiz alınıyor ve bunlar işlenerek karşımıza tekrardan çıkıyor. İlk IoT cihazından bahsetmek istiyorum burada. 1982 yılında Carnegie Üniversitesi'nde iki tane akademisyenin canı sıkılıyor ve otomat cihazındaki istedikleri içeceğin olup olmadığını ve aynı zamanda bunun sıcaklığını öğrenmek istiyorlar. Bunun için de bu otomat cihazın içerisine bir sensör yerleştiriyorlar. Bu sensörle istedikleri içeceğin olup olmadığını ve sıcaklığını öğrenebiliyorlar. Aynı zamanda bunun IoT olmasının sebebi cihazın internete bağlanması ve bunun bilgisayarlarından kontrol edilebilmesi. İlk bakışta garip, hatta tembelce gelen bu fikir bugünkü milyarlarca cihazın bağlı olduğu dünyayı başlattı. Bazen böyle büyük fikirler böyle küçük konforlardan da ortaya çıkabiliyor. Bir diğer örneğimiz hayvancılık alanında. Büyük süt endüstri üreticileri her bir hayvana en azından bir sensör takıyor. Bu sensör yardımıyla hayvanın sağlığını takip edebiliyorlar ve bu inekten sağlanan sütler paketlenip raflara yerleştirildikten sonra eğer bu hayvanda herhangi bir sağlık problemi çıkarsa raftan bu ürünleri kolayca çıkartabiliyorlar. Avusturyalı Amerikalı yönetim danışmanı Peter Drucker'ın çok güzel bir sözü var. Ölçemediğimiz şeyi yönetemez ve iyileştiremezsiniz. Ve IoT tam olarak burada bize fayda sağlıyor. Çünkü IoT sayesinde ölçebiliyoruz ve onun ve yapay zekanın sayesinde yorumlayabiliyoruz ve geliştirebiliyoruz. Kısaca bu IoT sistemi nasıl çalışıyor? Basit bir örnekle burada görebiliriz. Evimize yerleştirilen akıllı termostat evimizin ısıtma ya da soğutma sistemine bağlanabilir. Bu termostat evimizin içindeki sıcaklığı aynı zamanda internete bakarak dışarıdaki hava durumunu ölçebilir ve evimizin ihtiyacı olan sıcaklık dengesini kurabilir. Bunu nasıl yapıyor peki? İçindeki sensörlerle dereceyi algılıyor. Ondan sonra evimizdeki bağlantı aygıtı olan Wi-Fi ile bulut bilişim dediğimiz alanlara aktarılıyor. Bu bilgiler buralarda işlenerek sonradan bizim telefonumuza geliyor ve biz burada bunun kontrolünü gerçekleştiriyoruz. O yüzden IoT'nin sisteminin aslında 3 temel ya da 4 de diyebiliriz aslında ayrı türü var. Daha doğrusu aşaması var. İlk aşaması sensörler. Bu cihazların içerisinde yerleştirilen sensörlerle hız, ondan sonra lokasyon, derece, sıcaklık, elektrik ve manyetik alanlar gibi aklımıza gelebilecek tüm fiziksel parametreleri ölçebiliyoruz. Bu parametreler bu cihazlarda ölçüldükten sonra bağlantı yollarıyla işlenecek olan yere aktarılıyor. Burada bazı bağlantı teknolojilerini görüyoruz. Wi-Fi ile Bluetooth hepimizin bildiği, genellikle ev ortamında kullanılan teknolojiler. Ama bunun haricinde birçok şey var. Mesela Zigbee ile LoRaWAN teknolojileri tarımsal alanlarda ve aynı zamanda o bahsettiğim şehirdeki sensörlerde kullanılan teknolojiler. RFID teknolojisi de bizim banka kartlarımızda kullandığımız temassız özelliğini sağlayan teknoloji. Burada yani insanla bu bilgilerin işlendiği yer arasında karşılıklı bir mutualist bir ilişki var. İnsanların yerleştirdiği cihazlar ya da insanlar buralara bilgi sağlayarak ve veri merkezlerinde bunlar işlenerek tekrardan insanların kullanım hizmetine sunuluyor. Burada da IoT ekosistemini görüyoruz. IoT'nin artık bu kadar fazla hayatımıza girmesini etkileyen bazı sebepler var. Bunlardan bir tanesi sensör fiyatlarının son 10 yılda yarı fiyatından azına düşmesi. Bir diğeri de band genişliği dediğimiz sinyallerin otobanı olarak bakabiliriz buna. Bunun maliyetinin yine son 10 yılda 40 kat azalması. Ama en büyük sebebi işlemci maliyetindeki 60 kat azalma. Sol tarafta belki duymuşsunuzdur 5G radyo frekansı ihalesi oldu, yani olacak geçenlerde. İlk fiyatların açıklanması yapıldı. Üst tarafta A bantlarını ve B bantlarını görüyoruz. A bantları 700 MHz'de çalışıyor. B bantları da 3.5 GHz'de çalışıyor. Ve bakarsanız 700 MHz'deki 20 MHz genişliğe sahip bant 425 milyon dolar üzerinden açık arttırmaya çıkarılıyor. Bunun aksine 3.5 GHz'de 4 katı bant genişliği olmasına rağmen fiyatı onun yarısından daha az. Maliyetin düşme sebebi bu şekilde oluyor. Gelişen teknolojilerle beraber biz yüksek frekanslarda da haberleşme yapabilme olanağı buluyoruz. Ve yüksek frekanslarda daha fazla bant genişliği elde edebiliyoruz ve daha fazla uygulama ve iletişim gerçekleştirebiliyoruz. Peki dezavantajı ne? Yüksek frekansların duvarları geçebilme özelliği olamayabiliyor. Hatta çok yüksek frekanslarda yağmurdan dahi etkilenme durumları olabiliyor. Mesela evinizdeki Wi-Fi'nin iki ismini görürsünüz böyle bazen 2.4 GHz ve 5 GHz olarak. Oradaki 5 GHz daha hızlı olmasına rağmen daha fazla bant genişliği olduğundan dolayı genelde duvarı geçemeyen bir güce ve sinyal yapısına sahiptir. Sağ tarafta da Moore yasasını görüyoruz. Transistörün ilk bulunuşundan itibaren, 1970 yıllardan itibaren bir mikroçipteki transistör sayısı ortalama her sene iki katına çıkıyor ve aynı zamanda bunun maliyeti azalıyor. Bu yüzden burada gördüğümüz işlemci gücünün ve bant genişliğinin ne kadar ucuzladığını anlayabiliriz. Bunun haricinde hepimizin akıllı telefonlarının olması bu IoT cihazlarını kontrol edebilecek bir kumanda mekanizması görüyor. Ve aynı zamanda Wi-Fi'nin ve hücresel haberleşmenin ve aynı zamanda uydusal haberleşmenin her yerde olmasından kaynaklı her yerde internete erişim sağlayabiliyoruz. Bir diğer büyük etken de Big Data dediğimiz büyük veri sistemi.
Burada bir istatistik görüyoruz. Bir dakikada Instagram'da 216 bin post, Twitter'da 2 milyon 700 bin tweet, toplamda 30 milyar mesaj ve aynı zamanda 200 milyon e-posta atılıyor. Bu sadece insanların haberleşme için kullandığı veri miktarı. Bunun haricinde IoT cihazlarından gelen ve daha birçok yerden gelen bilgiler var. Ve bu bilgiler artık veri olarak adlandırılmıyor, büyük veri diyorlar. Ciddi manada sanki akan bir şelale gibi bilgiler bu veri merkezlerine akıyor. Ve bizim bunları yönetmemiz gerekiyor. Burada bu bilgilerin saklandığı yerleri görüyoruz. Sağ taraftaki resimde 3 farklı Amerika'da data center görüyoruz, bilgi merkezi görüyoruz. Biri Hindistan'da, biri Çin'de. Tabii bunlardan çok daha fazlası var. İçleri yaklaşık olarak böyle gözüküyor. Bizim telefonumuzdaki bir USB gibi düşünelim. Onun çok daha büyükleri, terabaytları geçtim, petabaytlar tarzında ciddi miktarlarda veriyi topluyorlar ve bunları aynı zamanda işliyorlar. Yani IoT'nin hafızası bulutta saklı. Tabii bu buluta gidip gelme bazen gecikmelere sebebiyet verebiliyor. Bunun için ayrıca uç bilişimi diye bir şey var. Büyük ihtimalle bu yapay zeka ile üretilmiş bir figür. Ama hani bu tarzda küçük data merkezleri de çevremizde olabiliyor. Bu sayede biri merkezi beyin, diğeri de refleks merkezi gibi oluyor ve IoT ile beraber kullanıldıklarında küresel ölçekte zeki ve aynı zamanda yerel ölçekte çevik hale geliyorlar. Eski Amerika Dışişleri Başkanı Henry Kissinger'ın bir lafı var. Gıdayı kontrol eden insanları kontrol eder. Enerjiyi kontrol eden kıtaları ve ülkeleri kontrol eder. Ve parayı kontrol eden dünyayı kontrol eder. Ve bu sözün bu zamana kadar ne kadar doğru olduğunu gördük. Ama dönem birazcık değişiyor. Artık bilgiyi kontrol eden, bilgiyi aktaran haberleşme araçlarını kontrol eden ve bilgiyi saklayıp işleyenler dünyayı yöneteceklerini düşünüyorum. Ve bunun bazı örneklerini de geçtiğimiz dönemde gördük. Trump'ın bir toplantısı oldu. Amerika'nın en büyük şirketlerinin CEO'larıyla yaklaşık 20 kişi bir toplantı düzenledi. Tabii basına sadece şey diye yansıyor, Amerika'ya ne kadar yatırım yapacaksınız diye yansıyor. Ama aslında bu CEO'lar, bu şirketlerin CEO'ları dünyadaki insanların çok büyük çoğunluğunun büyük bilgisini ellerinde tutuyor ve çok büyük bir güç oluşturuyor kendilerine. Birazcık hücresel haberleşmenin gelişimine bakalım. 1G 1980'lerde çıktı ve Kuzey İskandinav ve Amerika'daki bazı bölgeleri analog sistemle birbirine bağladı. Ama tüm insanlık bağlanmadı. 2G'de bu gerçekleşti. Çok başarılı bir teknoloji olan GSM'le beraber tüm insanlık birbirleriyle haberleşebilir hale geldi. 3G'de bu sefer mobil cihazlarımıza internet geldi. Ne kadar o dönemlerde bilgisayar olsa da mobil bir şekilde hareket ederken internete bağlanma özelliği 3G ile beraber geldi. 4G'de ise internetin hızı arttırıldı ve bizim ihtiyacımızı giderecek hale geldi. Ve 1G'den 4G'ye kadar olan bu jenerasyonlar insandan insana haberleşmeyi geliştiren hedeflerdi. Fakat bundan sonra işler biraz daha değişti. IoT dediğim kavramdan dolayı artık nesnelerin de birbirleriyle haberleştiği, aynı zamanda insanların nesnelerle haberleştiği bir dünyayı gerçekleştirmek için 5G vizyonuyla geldi.
Fakat 5G'de şu an bunu gerçekleştirmek için başarısız oldu. Genelde tek numaralı jenerasyonlarda büyük bir vizyon gelirken insanlar birbirleriyle haberleşecek, mobil bir şekilde internete bağlanabileceğiz ve nesnelerin interneti olacak gibi bu vizyonlar genel olarak çift jenerasyonlu haberleşme teknolojilerinde gerçekleştirilmiş oldu. Burada uluslararası mobil telekomünikasyonun 2020 ve 2030 hedeflerini görüyoruz. Buradaki üçgen 2020 hedeflerini gösteriyor. Üstteki gördüğümüz ibare geniş bant haberleşmesini anlatıyor ve bu insanları alakadar eden kısım genel olarak bu kısım. Ve 1G'den 4G'ye kadar da bu geliştirilmeye çalışılıyordu. Daha yüksek hız ve daha fazla data, bu kadar. Başka bir olayımız yoktu. Ama şimdi işler değişti. Yeni iki tane daha kullanım alanı ortaya çıktı. Bunlardan bir tanesi çok yüksek güvenilirlikli ve aynı zamanda düşük gecikmeli haberleşme. Buna da otonom araçları ve uzaktan ameliyatlara örnek verebiliriz. Oralarda mesela bir insanın konuşması için 100 bitte 90 bitin doğru olması yeterliyken bir otonom aracın, tam olarak otonom aracın yollarda gidebilmesi için 1 milyon bitte bir hata oranına ihtiyaç var. Ve milisaniyeler, bazen mikrosaniyeler arasında gecikmeye ihtiyaç duyuluyor. Bir diğeri de büyük miktarlarda makine tipi haberleşmesi. Bu da tam olarak nesnelerin internetini anlatıyor. 6G ile beraber bu 3 kullanım alanı genişletilirken bunun üzerine 3 tane daha yeni kullanım alanı eklendi. Bir tanesi yapay zekanın haberleşmeye entegre olması ve onunla yönetilmesi. Bir diğeri karasal olmayan ağlarla, yani uydularla dünyanın etrafını saran bir ağ oluşturup Antarktika'da dahi, şu anda da var tabii ki ama bunun daha fazla geliştirilmesi isteniyor, haberleşmenin sağlanması. Ve bir diğeri de benim çalıştığım alan entegre algılama ve haberleşme teknolojileri. Burada da dediğim gibi frekans bantları çok pahalı ve sadece haberleşme araçları bu frekans bantlarını kullanmıyor. Onun haricinde algılama ve radar cihazları da bu frekansları kullanıyor. Ve bunları aynı cihazda, aynı frekansta, aynı sistemle gerçekleştirebilirsek çok büyük bir kazanç sağlayacağız. Bir örnek verecek olursam burada mesela hepimizin evinde Wi-Fi vardır ve bununla sadece haberleşme aracı olarak kullanıyoruz. Bu Wi-Fi'nin aynı zamanda algılama yaptığını düşünürsek evin içerisindeki herhangi bir anomali durumunda mesela bir hastanın yere düşüp kalp krizi geçirmesini algılayıp acil durumda 112'yi arayabilir hale gelecek. Şimdi diğer bir kavramımız dijital ikiz. Fabrikalarda bulunan mesela bir motorun birebir simüle edilmiş halini anlatan bir teknoloji. Bunun da ne kadar optimize ve kazançlı olduğunu gösterecek bir örnek burada. Termal elektrik santralindeki kazana 2500 tane sensör koyuluyor. Bu sensörle beraber bakım maliyeti ve emisyonlar azaltılıyor. Yapay zeka ile işlendikten sonra 400 bin evin elektrik ihtiyacını sağlayacak kadar bir kazanç sağlıyor. Şimdi IoT'nin uygulama alanlarına geçelim. İlk başta telefonlarımız akıllı oldu. Bir şeyi akıllı demenin sebebi internete bağlanması ve aynı zamanda onunla haberleşme gerçekleştirilebilmesi. Ve artık fabrikalarımızdan ulaşıma, sağlıktan tarıma her şeyin akıllı olması hedefleniyor.
Eski çağlarda yaklaşık insanların, çiftçiler geriye kalan insanların 4-5 katını oluştururken şu anda çok daha ufak bir kısmını oluşturuyorlar ve bu gittikçe azalıyor tam otomasyona geçildiğinden dolayı. Bir tane örneği yine burada görüyoruz. Tarımda tam otonomi. Dronlar yardımıyla sulama yapılıyor. Bu dronlar aynı zamanda IoT cihazlarıyla beraber topraktaki nemi ölçüyor ve her bir sebzenin, meyvenin kökündeki nemi ölçebilecek hale gelebiliyorlar. Bu sayede bitkiye özel sulama yapabiliyorlar ya da internetten hava durumu ile ilgili bilgi alıp yağmur yağacaksa sulama yapmaktan vazgeçebiliyorlar. Burada İkinci Dünya Savaşı'nda Londra'daki bir sığınağı görüyoruz. Şu anda bu sığınak dikey tarım için kullanılıyor. Dikey tarım dediğimizde topraksız tarım olarak da adlandırılıyor. Suyun içerisine tam olarak bitki ve sebzenin ihtiyacı olan mineraller veriliyor. Bunlar da IoT'ler ile ölçülüyor. Mesela nem oranı, pH oranı ya da oksijen oranı gibi değerler ölçülüp bitkilerin tam olarak ihtiyacı olan miktarlar veriliyor ve mükemmele yakın sebze ve meyveler üretiliyor. Akıllı ulaşımın örnekleri en çok gelişen örneklerden biri. Amerika'da tam otonom araçlar prototipleri yapılmaya başlandı. Türkiye'de tam olarak böyle bir senaryo yok. Bu dijital harita eksikliğinden kaynaklanıyor. Bu yüzden Tesla'larda mesela elinizi direksiyonun üzerine koymadan kullanamıyorsunuz. İlla ki bir eliniz direksiyonun üzerinde olmalı. Ama ilerleyen zamanlarda yollara yerleştirilen sensörlerle beraber mesela buradaki bir araç fren yapmadan önce arkadaki araca haber verebilir. Ben şimdi fren yapacağım, sen de fren yap ki çarpışmayalım diyebilir. Bunlar da yüksek güvenilirlikli sensör ve haberleşme teknolojileriyle gerçek oluyor. Japonya'da yapılan bir araştırmaya göre her bir sürücü günde park yeri bulmak için fazladan 500 metre yol gidiyor. Bu da ayda yaklaşık 15 kilometre yola tekabül ediyor. Ve bu bile optimize edilmek istiyor. Çünkü büyük bir benzin ya da elektrik kaybı olmuş oluyor. Bunun için bir tane park yerine böyle basit balonlar yerleştirmişler. Arabalar park halindeyken bu balonlar gözükmüyor. Eğer orada araç yoksa balon bu şekilde gözüküyor ve park yerine yeni giren bir şoför kendisine en yakın park yerini kolay bir şekilde bulabiliyor. Bunun IoT'li versiyonları da gerçekleştirilebilir. Mesela bir mahallemizde park yeri bulmakta zorlanıyorsak buradaki park yerlerine bir sensör yerleştirilerek buradan alınan veriler işlendikten sonra bizim telefonumuzdaki bir uygulamaya gelirse o mahallede bize en yakın park yerini hızlı bir şekilde bulabiliriz. Akıllı evlerimizdeki bazı örnekleri görüyoruz. Mesela pencere kenarına yerleştirilen bir çok amaçlı sensörle eğer havanın sıcaklığı 25 dereceden fazlaysa buradaki sensör insan müdahalesi olmadan prize bir haber gönderiyor, sinyal gönderiyor. Bununla beraber akıllı priz elektrik almaya başlıyor ve vantilatör açılıyor. Benzer şekilde eğer pencere açıldıysa sensör yine mesaj veriyor ve priz bu sefer vantilatörü kapatıyor. Ya da bir diğer örnek su sızıntısı sensörü. Musluğun altına yerleştirilen bir sensörle akıntı ya da su taşma durumları olup olmadığını öğrenebiliyoruz ve büyük masraflardan kurtulabiliyoruz bu sayede.
Bir diğer örnek akıllı kapı kilidi. Arabalarda kullanılana benzer bir teknolojiyle cebimizde telefonumuz varsa yaklaştığımızda kapıyı açıyor ve ayrıldığımız zaman kilitliyor. Aynı zamanda siz evde yokken telefon yardımıyla başka birisine kapıyı da açabiliyorsunuz. Diğer örneğimiz akıllı diş fırçası. Ne kadar ve ne sıklıkla dişlerinizi fırçaladığınızı öğrenebiliyorsunuz, çocuklarınızı takip edebiliyorsunuz ve ayrıca bu verileri diş hekiminizle paylaşabiliyorsunuz. Birazcık daha uzak bir döneme tekabül edebilir bunun yaygınlaşması tabii ki. Akıllı evcil hayvan besleme cihazı. Uygun zamanlarda kedi ve köpeğinizi beslemenize yardımcı oluyor. Ama bunun IoT cihazı olmasının sebebi içindeki mama bittiğinde sizin daha önceden ayarladığınız bir pet shop'tan otomatik olarak sipariş verebiliyor. Bir diğeri tamamıyla güneş enerjisiyle çalışan akıllı çöp kovası. İçindeki çöp dolduğunda bir sıkıştırma işlemi uyguluyor. Bu sayede 8 kata kadar çöp taşıyabiliyor ve içerisi dolduğu zaman güvenlik, temizlik görevlilerine bildirim gönderebiliyor. Akıllı bebek örneğini görüyoruz. Tabii hepimizin olacak ya da olan çocukları akıllıdır ama bu farklı bir örnek. Bebek ne kadar uyudu, kalp atış hızı nasıl ya da odasının hava temizliği ve hava durumu nasıl gibi bilgileri buradan öğrenebiliriz. Yani hayatımızı etkileyen her alanda IoT'yi kullanabiliriz. Bunun için bazı sorular sormamız gerekiyor sadece ve her şeyin ölçümünü, geliştirmesini IoT cihazlarıyla yapabilir duruma geldik. Mesela hangi odada ne kadar serinletme, aydınlatma gerekiyor? Güneş hangi kata ne kadar vuruyor? Asansör hangi katta beklerse zaman ve enerji kazandırır? Artık enerjiye olan ihtiyaç o kadar arttı ki, bu arada 6G'nin en büyük olaylarından birisi 5G'nin hatasını düzeltmek, enerji verimliliği sağlamak. Çünkü enerjiye ulaşım zorlaştı. Bu yüzden enerjiyle alakalı konular çok önemli bir hale geldi. Şimdi de son zamanlarda çıkan yapay zeka ile entegre olmuş IoT cihazları örneklerini görüyoruz. Singapur Ulusal Kütüphane Kurulu'nun Snap Spectacles adlı bir gözlük üretiyor. Bu gözlük daha önceden yüklenmemiş kitapları okuyarak sizinle eş zamanlı karşınıza bu şekilde görüntüler çıkartıyor. Ve bu şekilde daha interaktif bir kitap okuma deneyimi sunuyor. Bir diğeri de Scribe denilen kalem. Dediğim gibi hayatımızın giren teknolojileri fark etmiyorsak onlar başarılı teknolojilerdir ve bir kalem her yerde taşıyabileceğimiz bir şey. Bu kalem sayesinde bir toplantıya girdiğimiz zaman kalem tüm kişilerin seslerini ayırt edebiliyor ve onların hepsini söylediklerini not ediyor. Sonra içindeki yapay zeka teknolojisiyle beraber size o kişilerin özetlerini sunuyor, kritik noktaları sunuyor ve işlerinizi kolaylaştırıyor. Otomatik bir sekreter gibi bakabiliriz yanımızda taşıyabildiğimiz. Çok güzel bir teknoloji daha var. Oppo'nun bataryasız tag'i. Şimdilik sadece tek, yani basit bir araç olsa da kulaklığımıza bağladığımızda kulaklığımızın yerini bulmaya amaçlayan, daha ileriki zamanlarda bataryasız teknolojiler artabilir. Bunu da enerji hasadı ile yapıyorlar. Her odada dünyada şu anda Wi-Fi sinyalleri ve radyo sinyalleri var. Bunlar ufak da olsa bir enerji taşıyor ve bu cihazlar buradaki enerjiyi hasat edip geri saçılma haberleşmesi gerçekleştiriyorlar. Bu cihazların adı da çevresel IoT, yani Ambient IoT olarak geçiyor. Çok düşük enerji kullanan cihazlar.
Burada akıllı dünyanın büyümesini görüyoruz. 1975 yılında 10.000 cihaz internete bağlanırken 2013 yılında insan sayısına ulaştı. 2014'te geçti ve şu anda 50 milyar cihaz internete bağlanır durumda. Ve bunun exponential bir şekilde artması bekleniyor. Üstel bir şekilde artması bekleniyor. Tabii her şey böyle güllük gülistanlık değil. Birçok problemle beraber geliyor. Bunların en büyüğü de IoT'nin kişisel ve veri güvenliği. İnsanların 7/24 izlenmesi mahremiyet ve veri güvenliği kaygıları oluşturuyor. Kötü niyetli saldırılar, mesela araç kontrolünün hedef alınması, tam otonom araçlarda kazaya yol açma riski var. Akıllı ev cihazlarına yönelik saldırılar, siber hırsızlık ve giyilebilir cihazların ele geçirilmesiyle vücut verilerinin tespiti ve daha ileri saldırılar gerçekleşebilir. Yani IoT'nin sunduğu faydalar büyük ancak güvenlik zafiyetleri çözülmeden tam olarak hayatımıza girecek gibi durmuyor. Burada geleceğin şehirlerine yönelik bir sembolizasyon görüyoruz. Mesela tam otonom araçların sayısında belirgin bir artış, gelişmiş yüksek hızlı toplu taşıma, giyilebilir cihazların tetiklenmesiyle harekete geçebilen ambulans dronlar, paylaşımlı ulaşım modellerine kolay erişim istasyonları, bu otopark alanlarının yeniden değerlendirilerek insanların kullanımına sunulması, yayaların ve kendilerinin farkında olarak yön değiştirebilen araçlar, yürünebilecek daha fazla alan ve yollardaki enerjiyle kablosuz olarak şarj edilebilen araçlar. Bugün teknolojinin, özellikle nesnelerin internetinin hayatın her alanına nasıl dokunduğunu gördük. Ancak unutmamız gereken bir şey var. Teknoloji insanlığın hizmetindedir. İnsanın yerini almak için değil, hayatını güzelleştirmek için vardır. Bu vesileyle başta Gazze, Myanmar ve Doğu Türkistan'da tüm mazlum coğrafyalarda süren zulümlerin son bulmasını Allah'tan niyaz ediyorum. Teknolojinin ilerlediği bir dünyada adalet, merhamet ve insanlık da aynı hızla yükselsin temennisiyle hepinize dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Öncelikle sunumunuz için çok teşekkür ediyorum. Adım Eren.
Sağ olun.
Güvenlik zafiyeti olduğundan bahsettiniz. Zaten buradaki herkes de bunu aynı şekilde sizin gibi düşünüyor. Benim merak ettiğim, güvenliği artırmak adına son zamanlarda yapılan ekstra bir çalışmalar var mı?
Evet.
Bunların detayını verir misiniz? Çok teşekkür ederim.
Tabii. Şu anda güvenlik genel olarak kriptoloji üzerinden sağlanıyor. Uçtan uca güvenliğin sağlanması gerekiyor. Bizim IoT cihazımız, yani telefonlarımızda bu güvenlik sağlansa da IoT cihazlarının enerjisi düşük olduğundan dolayı ve kriptoloji de ekstra enerjiye ihtiyaç duyduğundan dolayı daha zayıf bir şekilde gerçekleştiriliyor. Buna yönelik çözümlerin artırılması lazım. Kriptolojideki enerji tasarrufunun sağlanması lazım. Bu birinci kısım. İkinci kısım da kriptolojiden farklı olarak yeni güvenlik sistemlerini geliştirmeye çalışıyoruz. Bunun adları fiziksel katman güvenliği olarak geçiyor. Ve gerçekten kanalı kullanarak, yani sinyalin gittiği kanalı kullanarak bir güvenlik sağlamaya çalışıyoruz. Buna bir örnek vermek gerekecek olursa, mesela hüzmeleme dediğimiz bir teknoloji sistemi var, antenlerle gerçekleştirilen. Ben seninle haberleşme kurmak istiyorsam sinyali sadece senin tarafına gönderiyorum. Ve salonun arkasında duran bir kişiye bu sinyal gitmiyor. Bu şekilde kanalın özelliğini kullanarak bir güvenlik gerçekleştirmiş oluyoruz. Ve bunun çok farklı çeşitleri var.
Bunun kriptolojide var olmayan bazı güvenlik zafiyetlerinde de olanak vermediği görülüyor. Mesela otonom araçlar. Biz şu anda sadece bilgimizin çalınması açısından bakıyoruz ve kriptoloji bunda yardımcı oluyor. Ama otonom araçlarda bir jammer yardımıyla o sinyalin bozulması, ele geçirilmesi değil, bozulması bile bir kazaya sebebiyet verebilir. O yüzden sadece sinyalde taşınan bilgimizin değil, aynı zamanda o sinyalin direkt olarak kötü niyetli kimselere ulaşmamasını engelleyen teknolojiler üzerine çalışmalar gerçekleştiriliyor ve 5G'de çalışmaya başlanıldı. 6G'nin de en büyük farklılıklarından biri olarak karşımıza çıkacak.
Başka sorusu olan var mı arkadaşlar?
Bir tane daha var galiba burada. Bir arkadaşımız.
O sağ öne.
Adım Emre. Sunumunuz için teşekkür ederim. Şey demek istemiştim.
Sağ olun.
Şimdi 5G'ye falan çıkıldığında duvarlardan geçişi azaldığını söylemiştiniz.
Evet.
Mesela 1G atıyorum metro istasyonuna kadar inebilen bir teknoloji ise mesela telefonlarımızda hani metroya indiğimizde 1G'ye inip en azından yani haberleşmeyi sağlamayı öyle bir imkan var mı acaba merak ettim.
Hı hı. Tabii. Tabii. Şimdi o duvarlardan geçememe durumu Wi-Fi'deki durum için geçerli. Oradaki sinyal gücü birazcık daha az. Ama hücresel için de geçerli. Haklısın. Orada da yani 3.5 GHz'de değil belki ama 10 GHz'de hücresel haberleşmedeki sinyal de duvarı geçemeyecek duruma geliyor. Belki frekans birazcık fazla oluyor. Ve çok önemli bir noktaya değindin. Bir haberleşme sistemi geliştirilirken ve tasarlanırken en çok dikkat ettiğimiz şeylerden bir tanesi geriye dönük çalışabilme özelliğinin olabilmesi. Bu da demek oluyor ki aynı cihaz üzerinden hem 5G'ye hem 6G'ye hem de belki 2G'ye bağlanabilme durumu hedefleniyor. Çünkü dediğin gibi böyle ihtiyaçlar olabiliyor. Metrolarda şu anda zaten istasyonlarda internet kullanımı yapabiliyoruz. Metro ile giderken de eğer telefon bağlantısı sağlandıysa telefonla da konuşabiliyoruz. Ama onun haricinde yeni bağlantı gerçekleştiremiyoruz bildiğim kadarıyla. Önceye yönelik bir çalışmalar var yani. O şekilde rica ederim.